Narkotik ekipleri ve güven timleri Samsun'da uyuşturucuya geçit vermiyor. Bugün çeşitli adreslere yapılan operasyonlarda çok sayıda uyuşturucu maddeyi ele geçiren ekipler çalışmalarına son hız devam ediyorlar. Güven timleri bugün İlkadım İlçesi Ağabali Caddesi İnce Sokak üzerinde yaptıkları uygulama sırasında durumundan şüphelendikleri bir kişiden yaptıkları arama neticesinde sentetik ecza hapları yakaladılar. Ekipler yakaladıkları şüpheliyi ifadesi alınmak üzere Gazi Polis Merkezi'ne götürdü. Öte yandan Samsun'da on dört bin yedi yüz altmış beş uyuşturucu hapla yakalanan iki kişi tutuklanırken gün boyu farklı adreslere yapılan operasyonlar kapsamında on bir kişi yakalanarak gözaltına alındı.